Evet, ekran başındaki seyirciler ve Kısmetse Olur yarışmacıları. Moda ise Olur programına hoş geldiniz. Bugün birbirinden güzel çiftler burada yarışacaklar ve biz onları puanlayacağız ve birinciye sürpriz ödüllerle geri dönüş yapacağız. İlk çiftimiz Rümeysa ve Kaan. Yani Rümka'yı alkışlarla salona davet ediyoruz.
Bravo be! Rümeysa'ya bak nasıl moda giriyor.
Evet, Trabzon uşakları için tekrar bir alkış alalım da.
Ne diyorsun?
Evet.
Ya, uyumlarını beğendim.
Nereye gidiyorsunuz?
Galaya gidiyoruz.
Ne galası?
Kısmetse Olur galası.
Kısmetse Olur galası.
Yaratıcılık yok, sıfır.
Aynen öyle.
Neyse o yani.
Neyse o. Gerçekten de gala kıyafetimdi biliyorsun. Bizde yalan olmaz. Kesinlikle yalan olmaz. yalan Mı?
Tamam o zaman.
Basite mi kaçtı?
Kulisten biliyor.
Yer olarak.
Şahit olan
No.
Basite mi kaçtın?
Hayır, sadece çok dürüstüm.
Direkt aklına gala mı geldi?
Neyse baştan başlayalım yorumlara.
Tamamdır.
Sadece çok dürüstüm, o kadar.
İlk çiftimiz Busmer çiftinden bir yorum alalım.
Evet, baştan başlayalım.
Başla hayatım.
<clears throat> Ben uyumunuzu çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Zaten kırmızı ve siyah birbirini tamamlayan renkler. Rümeysa'nın takısı ve ayakkabısındaki taş detayı özellikle benim çok dikkatimi çekti.
Ben de aynı fark ediyorum onu.
Aşkım benim.
Ben direkt ona baktım. Gayet mükemmel duruyor. Ten rengine, göz rengine çok yakışmış bir elbise. Kaan, senin takımın da oldukça güzel. Sadece şu, yani çift olarak bakıyorum. Beyaz gömlek beni bir rahatsız etti. Ama onun içine de ne olur dersek işte öyle bir kırmızıyla beyazı çok, beyaz ve siyahı bir arada çok şey yapamadım.
Siyah mı olsaydı?
Sipsiyah olsan daha iyi.
Aynen, sanki simsiyah.
Sipsiyah. Sim Sim mi?
Sim nereden çıktı aşkım? Sana Türkçe dersi vereceğim.
Siyah olsaydı.
Siyah yani.
Evet, simsiyah, jilet siyahı olsaydı.
Siyah olsaydı.
Böyle de güzel.
Böyle güzel tek başına. Ben çift olarak bakarak yorumluyorum. Onun dışında ben bir eksik görmüyorum.
Teşekkür ediyorum güzel yorumların için hayatım.
Benim tek yorumum Rümeysa moda giriyor, sen dümdüz geliyorsun onun gibi.
Ben moda giriyorum istemsiz.
Kız orada bir ton şov yapıyor, sen almışsın dümdüz gidiyorsun. Tek yorumum bu.
Hızlı hızlı bitsin.
İşte Karadeniz şu.
Yanına almışsın güzel kızı, niye hızlı hızlı gitmeye çalışıyorsun ki?
Nereye yetişiyorsun?
Nereye yetişiyorsun?
Galaya.
Nerede bulacağım bir daha böyle?
Aramayacağım ki, burada yanında işte.
İşte yanında ama acele ediyorsun. Nasıl olacak?
Yukarıdan kızıyorlar çünkü o da.
Aynen, biraz acele edin dedi.
Ama genel olarak ben de beğendim.
Yerlerinize geçin.
Evet.
Yorumları dönelim, puanları en son.
Bence de ya.
Evet, ilk önce
Tamam. Sıra
Murat ve Hiranur, sizin de yorumunuzu alalım.
Ben birebir olarak beğendim ama çift olarak uyumsuz buldum. Çünkü Kaan'da hiçbir kırmızılık bir şey, bir peçete hani ne bileyim bir şey isterdim yani kırmızılık böyle çift olarak, uyumlu olarak. Onun haricinde bireysel olarak iyisiniz hayatım.
İyiyiz ya bence. Yan yana da oyun çok
Yok, renk uyumsuzluğu var.
Renk uyumsuzluğu,
Renk uyumsuzluğu var. Bu kadar.
Ama o da bu senin dediğine çıkıyor yani, siyah olmadığı için.
Neydi bunlar? Rümka.
Osman çiftinin yorumuyla beraber başlıyorum.
Ama ben de
Normalde siyah ve kırmızı genel olarak çok uyumlu. Ama sizde o uyumu genel olarak göremedim. Uyumsuzsunuz. Özellikle yürüyüşten örnek vereceğim. Yani Rümeysa çok güzel bir şekilde poza girebiliyor. O yürüyüşü galaya özel yapmış. Ama sen sanki böyle Trabzon maçına gider gibi yürüyorsun. O yüzden yürüyüşten zaten Puanı kırdım.
Maça yetişiyor.
Aynen. Aynen. Aksesuarın hiç yok. Küpelerin hariç. Eksik buldum. En azından beyaz bir çantayla olsaydı gömleğiyle uyumlu olabilirdi. McQueen ayakkabıların çok uyumsuz.
Beyaz bir çanta. Beyaz bir çanta.
O Efendim?
Kurban olayım ya. Allah aşkına. Ben de maça gidiyorum herhalde. O zaman <laughs> beyaz çantayla.
İşte madem galaya gidiyorsunuz, hani gömlek çok uyumsuz olduğu için beyaz bir çanta taksaydın gömleğiyle bağdaştırabilirdin.
Ama çantaya girmeyelim bence.
Bu takıma o McQueen ayakkabı asla
Saçmalama be.
Hiçbir şeyden anlamıyorsunuz.
Bunu İra'ya sordum yorum yapmadan önce.
Beyaz çanta kurban olayım. Şimdi buna beyaz çanta ne alaka?
Hayır, beyaz bir çanta.
Anlamıyorsunuz.
Hayır ya.
Beyaz çanta ne alaka?
Hiçbir şeyden anlamıyorlar.
Beyaz gömleği için söyledi.
Siyah olur yani bana.
Bir saniye Bu ne ya?
Gömleği siyah olabilirdi.
Bu ne çirkeflik.
Evet.
Beyaz çanta değil.
Bence sizi kıskandılar.
Gözümü kanatmaya çalışıyorsunuz.
Ay okulun
Kim kıskandı?
Bence kıskandılar.
Hayır, bu cümleyle benim kulağım kanadı bu arada.
Ferhat hemen bir yorum yapar mısın?
Hayır, beyaz
Arkadaşlar Bir şey soracağım.
Bir dakika, bir dakika.
Bir şey soracağım.
Bir Postun altına yorum atıyor şu anda.
Bir saniye arkadaşlar lütfen. Lütfen.
Postun altına yorum geliyor.
Konuş hayatım.
Yorumlarınıza saygı duyuyorum. Size çift olarak da saygı duyuyorum.
Ben Ferhat
Ama fakat sizin bu çifti kıskandığınızı düşünüyorum. Sadece bu düşünce.
Bir dakika, hashtag Ferhat.
Evet. Aynen öyle.
Hashtag ben Ferhat Ulukaya.
Hashtag ben Ferhat Ulukaya, saygılar selamlar buradan.
İzlemiş
Çantaya kimse de yok bu arada. Çantaya girmeyelim.
Size sıra gelir birazdan.
Sıra bizde. Ben başlıyorum hayatım. Önce ben konuşayım.
Buyur aşkım.
Şimdi tatlım, çok hoş bir kadınsın. Yürüyüşün falan çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ama ben senden bu güzel hoşluğa mesela ruj olarak aynı tonda bir kırmızıyla tamamlamanı isterdim.
Onu sevmiyorum.
Ve ekstra olarak hayatım bu ayakkabı değil de daha tek bantlı Bir siyah ayakkabı beklerdim.
Fazla geliyor.
Bu böyle birazcık elbiseyle ne alaka maydanoz yani. Öyle olmuş.
Teşekkür ederim.
Gizem kıskanıyor.
Hayır canım, gayet tarzını söylüyorum ve ama kesinlikle dudağındaki renk değil.
Yo. Değil konu benim aşkım. O biliyor.
Ben kırmızı kırmızı hiç sevmiyorum. Çok fazla geliyor.
Bütün havanı kapatmış hayatım.
Çok fazla geliyor bana.
Size gelirsek beyefendi, bu kadını hak etmiyorsunuz şu an yani. O kadar asil giyinmiş ki ne alaka bu ceket, spor falan, McQueen.